Evet. Şimdi bu bölümü atlattık.
List.
Şimdi hemen biti...
Tier list.
Hadi tier list ya.
Heh.
Of of.
Evet. Şimdi Esra bana bir açıklasana şunları.
Neyini açıklayayım ya?
Yakın bile değil mi?
Kendine yakın gördüklerini yukarı.
Yakın bile değil.
Ay ay.
Ama bir sen
Yakın bile değil yazıyor burada.
Yakın bile değil ne demek?
onu bir aşağı alacaksın abi. Sağda ayarlardan bir en aşağı alsana. Doğru anladıysam ben.
Evet.
Değil mi? Değil mi?
Aynen böyle. Şu an böyle.
Ha, aynen tamam. Şu an doğru. Şu an doğru. Şu an doğru. Tamam. Ben kendime göre yapıyorum değil mi?
E biz de bir
Evet.
Bize de fikrimizi sorsan seviniriz.
<laughs> Yani
Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu alev biraz yanlış bir tanım değil mi şimdi? Bu biraz seksapaliteye kayıyor.
kızlara da
Bunu şey yapalım.
S tier diye değiştir abi onu.
Çok çok sevme ihtimalim var.
Aynen.
Heh.
Güzel.
Evet. <clears throat>
Birine de ekstradan bok atma hakkımız mı var?
Tamam, yakın bile değil. Tamam, şimdi Aybüke ile başlayalım. Hepsini ilk başta ortaya koyacağım. Sonra karar vereceğiz. Aybüke. Dur bir dakika, şuraya bir şunu A yapalım.
Bence
A. <coughs>
<laughs>
Aybüke.
Bence
yani bence kötü de abi de.
Chat ne diyor?
Yani bence çok okey ya.
Bence
Chat ne
Ha,
kötü.
diyor?
ben ısındım artık ya.
Yani bile değil. Yani bile değil yazmışlar abi. Kötü abi.
Aybüke'yi olduğu yerde tutalım mı ya acaba?
Bence de.
Bence de tutulur.
Kötü, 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 iğrenç, kötü yani.
E'lerin hiçbirini okumadın neden?
Chat bu arada iyi yazan da çok var, kötü yazan da çok var. Yani o yüzden ortada mı kalsa diyorum. Anladın mı?
Orta çok okey Aybüke için. Bazen seviyoruz bazen sevmiyoruz ya.
Abi ben Aybüke'yi kötüye indirdim.
Kötü evet ya.
Ya.
Evet.
Kötü,
<chuckles>
Yani kusura bakmayın, bana biraz şu anki Tolga ile olan ilişkisi samimiyetsiz geliyor.
kötü, kötü. Ters.
Sürekli çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz falan filan. Bu programın içerisinde ben Aybüke'yi kötüye koydum. Ha, buraya koydum.
Ay.
Ama yakın bile değil de değil. Normalde ilk bölüm Aybüke'yi buraya koyardım. Şu anda birazcık daha eskiye göre yüzde bir buçuk oranında kanımız ısındı görmeye alıştığımız için buraya koyduk.
Kanımız ısındı.
Tamam mı? Evet.
Yani aynen. Bu tam yani.
Yok.
<chuckles>
Oo, yalnız abi Ayşenur bence yani bir.
Yerine
Ay bir şey söyleyeceğim. Ayşenur'u yaniye koyma ihtimali bile yok yani.
Ay, A, A, Ayşenur direkt yakın bile değil de.
Yaşlı başlı kadın utanmıyor mu abi yakın bile koymaya?
Bilek.
Kıyamam be.
Bak bileğin yeri tam olarak yani bence.
Evet, tam ortalama bir adam.
Yani çünkü çocukla ilgili hiçbir şey olmadı zaten.
<chuckles>
O ya o Melih.
Ay abi pardon.
Ee, çocukla ilgili hiçbir şey olmadı. Biri bir yürüdü. Sonra başka biri yürüdü.
Yani onun hiçbir aktivitesi olmadı ki. Bilek bir de evin içinde çok ortalama bir karakter. Çok ortalama bir karakter olduğu için de bilemedim. Bir dakika, Twitch Flix beni atmış da. Twitch Flix'in postunun altına gidip yorum atar mısınız?
Hemen.
Roket moket falan filan.
Efe Uygaç'tan Efe Uygaç'tan geldik yazıyorum hemen.
Ben de onu bir story'ime atayım.
Efe Uygaç konuğu Berkcan Güven. İki tane öz abim yayında olacaklar.
Alta hemen şey yorumları gelmez mi? Vay be, çok uğraşmış mı bu konuk için? Falan.
<laughs> Ne,
<chuckles>
Direkt yazıyorum.
ne çok adam bağlamıştır.
Ben onları küs sanıyordum ya.
Bu adamlar.
<chuckles>
<coughs> Evet. Cansel. Chat.
Oo abi.
Yakın bile değil.
Nasıl yakın bile değil. Öz ablam koy en yükseğe.
Yakın bile değil mi?
En yükseğe koy.
Yakın bile değil mi? Ben E'ye koymayı düşünüyordum Cansel'e.
Ben aşırı tiltim ona ya.
İyi iyi. İyi abla iyi abi.
Bence ya, Cansel iyi.
Bence bir üstü ya.
Sevme ihtimalimiz yok bence. İyi de iyi.
Ama son Sinan olayında gözümden düştü biraz iyi şu an benim.
Eğer ki eğer ki Tuğçe'yi Tuğçe ile olan konuda orada gerçekten herkesin karşısında bir dost gibi davranıp Tuğçe dışarıya ağlamaya çıkmadan bir koruma hareketinde bulunsaydı buraya koyardım.
Ay!
Ama şu an burada.
Ya iki haftanın neyin dostu ya?
Şşş. Evet. Erhan. Ne diyorsunuz Erhan için chat?
Erhan bence kötüyle ya kötüyle yani arası tam.
Bence Erhan tam yani ya.
<unintelligible>
Bence kötüyle yani tam arası. Tam adam o yani.
Ben kötü ve yani'nin arasındayım.
Bence dümdüz dümdüz yani diyorum ben.
Çünkü çok samimiyetsiz geliyor bana.
Ama
Kötü de diyemem yani Erhan, anladın mı?
Çok sevme
Yakın bile değil
Erol.
ihtimalim var.
ya. Yakın bile değil yani.
Erol kötü ya.
Efe nereden izliyor harbi? Cansel sırf güzel diye yukarı koydun. Yalanları daha geçen ortaya çıkmadı mı bu kızın? Nasıl ya?
Helal be.
Ne yalan ortaya çıktı abi Cansel'in?
Ee, Aybüke bir şeyler söylemişti. Sonra bütün herkes Aybüke'nin doğru söylediğini savundu falan ya, onu diyor.
Kardeş Erol.
Abi o Tuğçe ile olmadı mı?
Yok hayır. Üç kişilik grup olalım muhabbeti yaptı dedi Cansel Aybüke için. Yeliz, Aybüke ve Cansel hakkında söylediğini söyledi.
Abi ben yine ben yine ben yine Cansel'e iyi diyorum. Ben iyi diyorum.
İyi ya.
Bence iyi.
Bizde ekran siyah oldu Efoş.
Ekran yok, ekran gitti.
Nasıl siyah oldu ya? Ha, tıkladım.
Ya da geldi.
Tamam, okey.
Tamam. Erol.
Kötü ya bence.
Ya bence de kötü.
Evet harbi
Bence de kötü.
Bence de kötü.
kötü ya. Yani kötü, harbi kötü.
Yakın bile ya.
Hatta Kiliterol moduna geçince yakın bile değil.
Evet. Kötü kötü tamam.
Evet ya böyle bağırma çağırma ona geçse. İyi ya.
Şeyda Nur.
İyi ile yani
Benim çok
Bayağı yani.
arası.
sevme ihtimalim var Şeyda Nur'u.
Yok, ben yani değil.
Hafif bir böyle backstabber havası var ama yani şeyden orada. Ben onu bir hissediyorum.
İlk hafta sen söyle.
İyi mi diyorsunuz chat, yani mi?
İlk hafta çok sevme ihtimalim vardı. Ama şu an düşüyor.
Yani ya da iyi, ikisinden biri. İyi daha yakın ya. Millet iyi demiş ya.
Ben normalde Şeyda Nur'u E'ye koyardım. Tamam mı? Bak açıklamamı yapıyorum. Normalde Şeyda Nur'u E'ye koyardım. Ama şu anda Serdar'la sırf meçim olsun diye fake bir ilişki yaşadığını düşündüğüm için yani de tutalım diyorum ben.
Hmm.
Okey. Anlaştık bence.
Ya çok sevme ihtimalim var.
Bence anlaştık.
Da Kaan'ım ya.
Valla Kaan'ı çok sevme ihtimalim vara koyuyorum.
Keşke gitmeseydi.
yedi gün görebildiğimiz için belki de çok sevecektik yani. Nereden böyle konuşmadı ki amına koyayım. Yani çok...
Ne güzel elma yiyordu.
<laughs>
Çocuğum ya.
<laughs>
Yani nereden bileceğiz? Bilemeyiz ki, hiçbir şey söylemedi adam.
Abi en alt bence ya.
En üst. Pardon.
Evet.
Şey yani Kaan en alt. Bu en üst.
Ben senin yanına ayıralım, alalım.
Oğulcan.
Ayırmayalım
Hayır.
Oğulcan iyi
onları ya.
Ben
ya.
Ya bari orada birleşmesinler artık.
Oğulcan. Evet ya. Oğulcan en üst.
Yeter Esra.
Oğulcan en üst.
ben Oğulcan'ı ben Oğulcan'ı en üste koyarım.
Ben çok seviyorum. Ben bayağı seviyorum Oğulcan'ı.
Ben de.
Çok sevme ihtimalim olan bir karakter. Şu ana kadar Oğulcan'a herhangi bir tartışmada gıcık olduğum veya herhangi bir şeyini yaptı, herhangi bir ters bir hareketini görmedim.
Abi Kaan en aşağı koysana ya.
İnsan gibi takılıyor.
Sedat.
Tamam.
Hayır ya.
Evet.
Hii.
Sedat bir. Çok sevme
Ya.
Sedat.
ihtimalim varın da üstü.
Aynen onun da üstü yani. Yukarı, en yukarı.
O abi abi o ne yaptın ya?
Arka...
E, net, net en üst.
Kanka Melih.
Pardon abi.
İlk başta herkesi yaniye koyuyoruz.
Çünkü yani alıyor ya.
Oradan sonra karar veriyoruz. Bir sakin ol.
Abi adamı öyle görünce bir şey heyecanlandım ya.
Aa, niye düştü ya çocuğum ya.
Ee, bence Sedat iyi.
Hmm.
Abi yapma.
Nasıl yapma oğlum?
Rap yaptığını da düşün Melih.
Ben çok seviyorum bu adam.
<laughs> Yani.
Hani harbi benim favorim ya. Senin favorin kim abi bu?
Ben de Sedat'ı çok seviyorum.
Bu bu şeyde favorin kim? Oğulcan mı?
Bir saniye bekleyin, yemeğim geldi. O arada tartışın.
Kime
Bak ben
Bak.
diyorsun onu?
Sedat. Sedat hem rapçi hem Aybüke'ye diss attı.
<chuckles>
Hem karakteri düzgün.
Hem de Aybüke destek de oldu Melih.
Kızlarla salak salak flörtleşmiyor. Heh. Hem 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 köstek oldu hem destek oldu.
Yani.
Hiç sıkıntı yok. Öz abim istediğini yapar.
Ya adam paso duyar kasıyor çünkü sadece.
Sedat şu an omuz gibi davranıyor ama Sedat olur. Çete bak. Efe'nin popoya ilik atmaktan. <chuckles>
Bilmiyorum, bana o adam biraz
Şeydanur'un daha üstte olmasını
Git, git klibinde oyna yazmış biri bana. <laughs> Kıvırma bana klibi.
Artı bir.
<laughs>
Benim favorim Oğulcan bu arada Melih.
Benim favorim net Sedat ya. Adama bayılıyorum ya.
Ya chat yiyeceğim sizi ya. Şeydanur daha üstte olmalıydı. Teşekkür ederim Zedicim.
Şeydan'ın yeri fena değil.
Yok ya. Erol'la Aybüke aynı yerde olmamalı bence. Erol alta gelmeli.
Ay düşünsene Erol'la Aybüke'yi.
Tip olarak mı?
Ay çift olarak.
Saçmalık.
Benim kadınım öyle TikTok'larda sallanamaz. Ben sahiplenirim kadınıma.
Efe abi neredesin ya? Efe abi çabuk gel.
Ya Melih. Melih yapma. Teşekkür ederim chat. Merve niye yok? Bilmiyorum ki, elemişler Merve'yi.
Oğlum benim yemeğim gelmemiş lan. Burak'ınki gelmiş. Amına koyayım.
Aga.
Chat sana full iyilik attı Efoş bu arada.
Evet. Çetim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Siz de iliksiniz. Siz, siz de benim iliğimsiniz. Kemik iliğim. Ee, evet.
Teşekkürler.
Sedat E'ye koyduk Sedat'ı. Siz bir şey konuştunuz mu ben yokken?
Abi çok sevme ihtimalim var.
Evet, ben şey dedim.
E.
Onun bile üstü var olsaydı oraya koyardım Sedat'ı dedim.
Ben de. Net ya hani banko ya.
Onun bile bunun üstü olsa oraya koyardım.
Evet,
Abarttınız.
Net.
Sedat'ı çok seviyorum şu an.
Abarttınız. Anlık yükselmeler yapmayın. Sedat bence Oğulcan kadar stabil bir karakter değil.
Helal.
Oğulcan çok stabil bir karakter.
Sen de olmasın zaten.
Tamam abi bir şey söyleyeceğim. Ben şu an ona göre seviyorum insanları. Ben burada stabil adam görmek istiyorum.
<chuckles>
Sedat stabil değildi Oğulcan kadar.
Evet.
Sedat geldi Aybüke'ye bir laf çaktı prim yapmak için. Ondan sonra vazgeçti.
Canlı demezsek.
İptal etti falan filan, anladın mı? Oğlum sanki diğer erkekler bilmiyor mu Aybüke'nin çakal dövmeli kız olduğunu? Biliyor. Kimse lafını yaptı mı?
Abi.
Yapmadı. Geldi orada o yaptı onun lafını. Ondan sonra tutmadı. Ondan sonra özür diledi. Anladın mı? Ama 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 ondan sonra o ilk iki günden sonra birazcık normal bir şekilde devam etti.
Sedat Paso duyar kasmıyor mu?
Ben sevdim. O yüzden iyiye koyduk. Ama Oğulcan gayet stabildi aga. Ben okeyim Oğulcan'a.
Seni seviyorum.
Serdar.
Tam bir orta.
Çok sevme ihtimalim var.
Yakın bile değil ya.
Tam bir kötü bir adam.
Yakın bile değil.
Ya arkadaşlar siz bana yani enayi falan diyeceksiniz.
Kötü.
Ben biliyorum. Ama bence Sedat Serdar yani. Çünkü bir şey söyleyeceğim.
Herkes kötü yazıyor abi.
Ben çok da kötü niyetli bulmuyorum ya Serdar'ı. Ben Serdar'ın gerçekten biraz saf bir karakter olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ya ben çok safım ya da Serdar çok iyi oynuyor.
Chat okusana abi.
Ben, bana da aşırı saf geliyor.
Hmm.
Tamam, ben chat'e güveniyorum. Attım kötüye.
Kötü ya, evet kötü evet.
Ya kırıcısınız chat.
Bir bildiğiniz vardır.
Yakın bile değil bu.
Ya lütfen.
Simge.
Yakın bile değil.
Ya Simge'den Simge'den gerçekten hiç haz etmiyorum.
Onun da altı var mı?
Bu, bu hafta elenir zaten.
İnşallah.
Bence Merve elenir bu hafta.
A, evet.
Simge'nin o olayı var. Elenmez.
Merve'yi tier list'e bile koymamışlar baksana.
Evet, Merve yeni geldi.
<laughs> Merve'yi unutmuşlar lan.
Aynen.
Simge'yi bence direkt yakın bile değil atalım. Simge'nin bizle çok bir alakası yok açık konuşmak gerekirse. Bunu bu arada her hafta yenileyelim mi? Yer değişimleri
Olur.
Evet yenileyelim.
olur mu falan filan diye.
Olur.
Hı hı.
Tamam. Tolga.
Aybüke'nin direkt yanına bence.
Bence de Tolga yok ya. Tolga yani ya.
Çok boş değil mi?
Kötü de değil, iyi de değil. Yani. Yani yani.
Tolga tam bir ya, yani ya. Yani ile kötü arası.
Tuğçe.
Yakın bile değil.
İyi.
Yakın kötü direkt.
<chuckles>
Direkt kötü Tuğçe.
Hadi, hadi buyurun cenaze namazına. İzle.
Ya ben nasıl sürekli ya Efe'yle bire bir aynıyı düşünüp ya da tam tersini düşünüyorum ya.
Ee, İyiye mi aldın gerçekten?
Hiç ortamız yok.
Ya şimdi
Sırf güzel diye.
chat'te bir şeyler yazsa olur mu ya?
Arkadaşlar bence
He.
bence yani hadi lan
Sarışın çünkü.
Ya ne alaka ya?
oradan. O zaman Şeyda Nur diye burada abi.
<laughs>
Aybüke niye burada?
Saçını boyatıyor bu bölüm ondan orada.
Ha.
<chuckles> <chuckles> Kötü bak.
Abi alt ya alt. Harbi alta koy şunu. Bir tık daha alta koy bari.
Tamam, Tuğçe'yi şu an chatle ortak kararımız sonucu yani de bırakalım.
Heh.
İlerleyen bölümler bakacağız. İlerleyen bölümlerde de basamak basamak tırmanmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Şu an yani de.
<chuckles> Bence iki, iki bölüm sonra eğlenecek ama abi sen bilirsin.
Aynen. İnşallah.
Elenmez.
<chuckles>
Ya elenmez.
Keşke.
Yaren, çok merak ediyorum mesela fikrinizi.
Kötü. Kötü. Yakın bile değil ya da kötü, ikisinin arası.
Benim için Yaren yani ya da iyi.
Kötü ya. Ya nasıl yani kötü?
Bağırmadığında iyi.
Abi bütün chat iyi diyor bak.
Hmm.
Bak biliyordum böyle yapacağım.
Nasıl iyi ya?
Saçma sapan bağırmazsa iyi.
Neden neden iyi olduğunu söyleyebilir miyim? Çünkü şu an kaosların yöneticisi gibi. Böyle Yaren'den geçiyor her kaos gibi hissediyorum.
Abi yakın bile değil ya.
Herkes ona danış, danışıyor.
Yani de kalsın diyorum ben. Yani de kalsın. Daha farkındaysanız bu yani'nin bu kadar uzun olmasının, diğerlerinin azar kişi olmasının sebebi şu anda daha yeni yeni tanıyoruz zaten. on bölüm oldu, anladın mı? yirminci bölümde burası yani de adam kalmaz bence. Herkes hakkında bir fikrimiz tam oturmuş olur gibi düşünüyorum.
Evet. Yeliz.
Bence yakın bile değile atalım.
Yakın bile değil.
Çünkü o kadar erkeğin olduğu bir yere koyarsak Erol abi ağzımıza
Yakın bile değil direkt. En kötüsü. Heh.
<laughs>
sıçacak.
<laughs>
Doğru. Aynı zamanda yakın bile de değil bu arada. Yani benim bu evde hiçbir zaman Yeliz'i, aa ben Yeliz'i hakikaten çok sevdim falan diyebileceğimi asla zannetmiyorum.
Evet, çok kötü.
Hani şu yakın bile değil tayfası haricinde kötü dahil olmak üzere hepsinin bir ihtimali var en üst için. Bu sıranın hiç yok yani.
Anıl zaten yok kuzum.
Zeyt. İyi.
Abi kötü. İyi ya, ben seviyorum Zeyd'i. Harbi Zeyd
Ben de.
Güzel fragman veriyor.
en üst ya da
Evet, Zeyt iyi.
adam reality show'dan anlıyor. Anlıyor harbi.
Zeyd'i sevmem ama Zeyd'siz olmaz.
Esra, buranın bir S S'ini alsana.
Var.
Haftaya düzenleyeceğiz ya.
Şunu bir klipleyin.
Okey.
Tamam.
TikTok'ta at Efe Uygaç.
Aldım.
Aldım. Tamam. O zaman yavaştan.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.